Hop. Koşuyor lan. <laughs> Çok iyiydi. Hikayede yanan biz olduk. Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Brock'la beraber elmas modunda milletin ağzına ağzına füze atacağız. Bakalım tadları nasılmış. Videoyu geçmeden önce kanala abone olup bir beğeni atıp videoya bir de yorum yazarsan kanka, senden iyisi yok. Hadi şimdi videoya geçelim abi. Evet. Bakalım zenci kardeş cihazımız Brock'la beraber. Brock'la biz akrabayız bu arada. Benim dedelerim de zenci. Brooklynli. Şuradan şöyle bir prefire. Şuradan şöyle bir iki vuruş. Yaklaşma. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. <laughs> Güzel. Müthiş. Hayır. Hayır. Hayda. Video şanssızlığı diyorum abi. Çünkü videoyu geçmeden, video çekmeye başlamadan öncedir. Hunharca aslında çok kötü attım ultiyi de. Olsun. 7. Videoyu geçmeden önce hunharca aslında şey yaptım yani. Oynadım. Aslında ısındım yani. Isıttım kendimi de. <laughs> Niye böyle oldu bilmiyorum abi. Ya ben ona video şanssızlığı falan diyorum. Nazar. Nazardır. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Güzel, güzel, müthiş. Bu arada takımımız güzel. Bir tane tankımız var. Gale'ı savunma olarak şey yapabiliriz. Betimleyebiliriz çünkü biliyorsunuz ki itmeceleri falan var. Ya bak bazen nereye sıktığımı bilmeden şey yapıyorum. Nereye sıktığımı bilmeden aslında sıktığım yeri biliyorum da kendimi kaybediyorum yani. Sizde de oluyordur bu. Şöyle bir koruma adına. Tamam, bu maçı alacağız gibi duruyor. Bir hata yapmazsak. Aslında şu an geri dönmemiz lazım. Arkadaşım görüşürüz. Kendine çok dikkat et. <laughs> Çok şükür abi. Videoyu güzel başladık. Hadi öbür maça geçelim abi. Bu arada normalde ben videolarımı geceden çekip yükleyip kanala yüklüyorum yani. Otomatiğe alıyorum. Ama dün biraz sıkıntılar vardı. Onları halletmek adına biraz takıldım. İşte annemi hastaneye götürdüm falan filan. Onları yerleştirdim. Başka bir şehre gittim yani. O yüzden çekemedim. Şimdi çektiğim gibi yüklemem gerek. Şurayı bir açalım abi. Güzel. Müthiş. Bu sefer onların kompları da güzel aslında. Şuradan bir atış. Yakala. <laughs> Hop. Koşuyor lan. <laughs> Çok iyiydi. En sevdiğim. Evet. Her zamanki gibi.
Hadi bebeğim. Güzel. Müthiş. Müthiş. Her zamanki gibi bir bağlantıda bir biliyorsunuz ki oluyor böyle şeyler. Ben şöyle bizim takıma destek nihayetinde buradan da sıkıyoruz abi. Müthiş. <laughs> Güzel. Geri sayım başladı. Aslında geri çıksak çok tatlı olur. Neyse. Şöyle bir savunma adına yapıştıralım. Yine savunma adına yapıştıralım. Geri çıkmak çok önemli abi. Vallahi geri çıkmak çok önemli. Güzel. Gördün değil mi pozisyonu kanka? <laughs> Çime doğru sıkılmış bir füze. Yaklaşmayın lan. Bas git geri. Bu benim çocuğum, onu korumalıyım. Güzel abi. İkinci maçımızı da aldık. Hızlıca ilerliyoruz bu arada. Videolardan farkında mısınız bilmiyorum ama pek farkında olan göremiyorum. Neyse abi, öbür maça geçelim hadi. İlk videomu geçen pazar attım. O günden bugüne izlenmeler güzel gidiyor aslında bakarsan. Çünkü sıfır bir kanalım. Daha 10 izleniyorum, 15 izleniyorum falan. Tabii ki oh shit. Çok yanlış sıktım. Olsun. Güzel. Onu hemen alalım. Kaç! O adamdan nasıl kaçarsın ki? Ondan kaçaman yani. Şuradan bir sıkalım abi. Oh, kimse değmedi mi? Müthiş. Güzel, güzel, güzel. Olmaz, olmaz. Bu iş olamaz. Ben öldüm bu arada. Ben öldüm, senden kurtulamam ki. Anca bizim çocuklara yaklaşabilirim yani. Hop. Vur lan bir tane daha. <laughs> Ben vursaydım canımı dolduramazdım ki. Canımı doldurmam gerek. Evet, önümdeki barikatlar keşke gitse. Güzel. Müthiş hocam. Şuna bir sıkalım hocam. Güzel, çocukcağız kafa atıyor. Müthiş. Geri sayım başladı abi. Geri çıkar mısın lütfen? Damien. Bebeğim. Çık geri. Evet. Yakından zöngürtetelim. Bu maçı da alıyor gibiyiz. Ne diyorsun? <laughs> Güzel. Müthiş. Üçüncü maçı da aldık. Bu üçüncü maç mı oldu? Galiba üçüncü maç oldu. Evet, şöyle bir şampiyon değiştirelim abi. 8 bit iyidir. Yapıştır hocam. Karşıda da 8 bit var. Tik de iyi değil. Tik de iyi değil de bizim takım güzel gibi aslında da. Bir bomba gücümüz olaydı daha iyi olabilirdi tabii ki. Şuradan şöyle bir dürter miyim seni? Dürtebilirim. Ölür müyüm? Ölmüyor. Ölmedim. Bugün de ölmedim anne. Çok iyi. Bir daha sıkmasına izin vermemeliyim bana. Bebeğim, senin için açtım onu. Ben çünkü ölmek üzereyim. <laughs> Hayır. Güzel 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 güzel. Kendimi coverlıyorum hocam. Sana destek vereceğim bebeğim. İşte bu. Güzel. Sen nereye gidiyorsun ulan? Abicim ya duvarım kırıldı, lanet olsun dostum. Sık abi. 8 bitin olayı güzel. Ama çok yavaş bir karakter ya. Çok güzel ama çok yavaş yani. Güzel, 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 nice. Karşı onları öyle serbest serbest alıp gidebileceğini mi zannediyorsun? Ya menzili o kadar tatlı ki moruk 8 bitin. Efsane tatlı yani. O yüzden çok seviyorum yani. Evet, bütün mermilerini harcadım, bunun farkındasın değil mi? Buyurun kardeşler. Size bir ekmek bırakalım şuraya yersiniz. Güzel. Hadi geri çıkalım bebeğim lütfen. Lütfen geri çıkalım. Hadi. Ben seni korurum bak. Bak ben seni koruyorum. Hadi oğlum. Hadi gel çocuğum. Gel. Gel geri çıkalım bak öleceğiz. Öleceğiz gel. Gelsene oğlum. Bak vallahi bağlantım gidecek bak şimdi. Oh. Ben beğeni falan istedim değil mi? Tamam istedim doğru. Evet abi dördüncü maça geldik sanırım. İki maç Brock'la attık. Bu da ikinci aynen. 8 bitle ikinci maçımız. İlk saldırıyı onlar başlattı. Gale de güzel ha bu arada. Hani güzel değilmiş gibi görünüyor ama burayı dalmak zorundayım. Ki öldüm. Güzel ölelim abi, sıkıntı yok. Yani serbestçe dolaşmamalarını sağlamak adına daldım yani. Dalmak zorundayım. Sıkıyoruz abi, yapacak bir şey yok. Biri onu almaya gelecek mi? Gelmedi. Güzel. Hop sık abi. Güzel. Müthiş. Destek vereceğim. Ölmezsem vereceğim. İyi durumda gibiyiz. Gale amca. Tamam güzel güzel müthiş. Elmamı yedirir misin? Huh. Huh. Çok güzel. Tak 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 tak. Durum eşitimsi ama takımımız güzelimsi. Ya şunu oradan alamadık ya, vallahi sinir oldum ha. Taret yerini değiştirdi. Güzel. İyi vurduk. Güzel vurduk. Pem'in taretine girelim hocam. Şuna da Allah rızası için sıkın be kardeş. Sıksanız oğlum şuna. Bak şuna ya, vuramadım iyi mi? Ölüyorum. Ölmedim. Güzel. Güzel. Müthiş. 8 bit tatlı çarmuruk. Karşım onu dal ve dön. Hadi. Hadi dön güzelim. Dön güzelim benim. Hadi. Hadi çoçom. Dönsene oğlum. Oğlum dön ya.
Oh. Güzel. Bu fight'ı taşıyan biz olduk.
Hikayede yanan biz olduk.
Evet, yine bağlantım gidiyor ama elmaslar bende. Pemcim geri geri çıkar mısın? Geri çık bak sana sıkarım. Kardeşim bak sana sıkarım. Gel buraya. Güzel. Güzel. Güzel hocam. Güzel. Harika. Nice. Evet arkadaşlar 6500 diyelim. 6500 kupadayız ve bugünlük böyle olsun abi. Eğer video hoşuna gittiyse yorum yazmayı, beğeni atmayı, bir de kanala abone olmayı unutma dostum. Yorumlarına ihtiyacım var bu arada. Herhangi bir şekilde fikir verebilirsin. Şöyle olsa daha iyi olur diyebilirsin. Seviliyorsun. Kendine çok dikkat ediyorsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Selametle.